Ben
Ready'mi verdim. Hadi.
ne amına koyayım.
Amına kodum, vurma çocuğa.
Bak siyah yapıyorsun sonra eğimi göremiyorsun.
Oo, tut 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 tut. Ben mor oluyorum, hep siyah sanıyorum kendimi sonra. Yarış gelecek kesin ya. Style.
Stay alive.
Aa, aman.
Direkt benim tarafımdan başlıyor.
İlk kim koşarsa ona geliyor.
Hala bu. Aa hala bende.
Evet. Aa, aa, aa.
Ya hayır Hüseyin ya.
İkimiz de öldük ya.
Hayır ya.
Salak Fırat. Aa, birisini öldürünce puan veriyormuş.
Nasıl yakaladın?
Evet onu fark ettim şu an.
Evet, ben yendim. Ama senin salaklığın.
Oğlum ya ne bileyim orası sıkışmış orası. Kafana yersin.
Kardeşim ready verin kardeşim, ready verin.
Sen de kafana yersin. Ben kaçarım.
İtlik ve serserilik.
Abi.
Ay.
Ya gene mi ya? Oh tamam.
Ya.
Sana bak sen olduğu yerden space'e basıyor.
<laughs> Siz sanki farklı bir şey yapıyorsunuz.
<chuckles>
Ya!
Ya. Bak iyi izle.
Bok çuvalı gibi attı beni ya. Halit şunu öldür Halit. Halit şunu öldür Halit. Abi ne konuşuyorlar, ne şey yapıyorlar.
Ben daha ne yapayım ya?
Halit daha adam ne yapsın ya?
<chuckles> Ama oraya geçmiş ölmüyor ya.
Aa, bok çuvalı.
Öldüm.
Güzel güzel.
Fizik kuralları mı?
Saymam ki, saymam ki. Oba! Kaçarım ben. Ben kaçarım kardeş. Ben kaçarım. <laughs>
<chuckles> Ya yarış gelmesi lazım ya.
Gelmeyecek. Kolek.
Collect neydi lan? He.
Kardeşim Allah rızası için benim yakınımdakileri almayın ya. Benim zaten boşluk tuşum bozuk. Fırat git Halit'i sabote etsene.
Ben kimseyi sabote etmiyorum ki gidip alıyorum. O ne lan?
Şey yaptın. Elektriğe çarptın. Ya Fırat yine yaptın yapacağını ya. Bak gitmiyor işte, gitmiyor.
Ben bir şey yapmıyorum.
Kanka en sağ soldakini al. Elimdekini aldı ya resmen. Bin oldunuz bin, bana yardım edin. Bak benim boşluk zaten çalışmıyor.
Oluyor mu?
O oldu, bin oldum.
Oluyormuş.
Ya abi adama bin yaptı ya.
İçer. Sağ ol kanka.
Böyle bir şerefsiz değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Acaba <chuckles>
Ben olamazsam sen birincisin kanka.
Ya yürü git.
Aa, hadi.
Tavuklarımı çalıyor ondan sonra.
Ben hiç çalmadım senin tavuğunu, hep Fırat çaldı.
Yanına bak.
Zaten nerede itlik, serserilik, şerefsizlik hepsinde Fırat amına koyayım. Al ölürsün öyle işte piç.
Abi 2v1 atacaksak yani böyle olmaz.
Aa bak şimdi.
Ne geldi? Avoid geldi. Avoid.
Yine
Abi hayır en sağa geçip durma ya.
<chuckles>
Gel Hüseyin gel.
Aa!
Sen olursan olmaz ama.
Ne anladık biz bundan ya? Oo.
Adam en sağda duruyor ya. Oğlum bize gelmiyor lan. Buraya gelmiyor harbiden ha.
Buraya da gelmiyor ki.
<chuckles> Asiktir. Lan yürü git.
Ne anladım ben bu işten?
<chuckles> Niye kafası?
<laughs> Kendimi intihar ettim. Aa tamam gel buraya.
Aynen aynen. Aynen. Hayır hayır. <chuckles> Halit'e git, Halit'e git.
A, kafa ya ha.
Halit'e git. <unintelligible>
O kafayı sen mi yönetiyorsun?
Evet.
Evet.
Şerefsizler. Bundan kanka vallahi seni sana nişan almamıştım ama sen öldün.
Sen hani ben kazanacaktım?
Ya şu Ready'yi verin, Ready'yi.
Geliyoruz kardeşim, geliyoruz. Abi yarış gelsin, gözünüzü seveyim ya.
Yarış gelmesin. Gelme yarış.
Abi bak düzgünce lütfen.
Fırat hep öyle diyorsun, sonra puşluk yapıyorsun.
Tamam kanka, yapmayacağım.
Ya bak yine geliyorsun Fırat buraya doğru.
Ben gelmedim oğlum, gelmedim. Aa, puzzle'ımızı yapıyoruz.
Bak senin yüzünden zaten.
Abi Halit bende gözükmüyor aşağıda şu an. Bak. Bak. Şerefsiz köpek.
<laughs> Kanka baktım fark çok artıyor.
Şerefsiz.
<laughs>
Şerefsizler. Aa yemek yeme güzel.
Allah kahretsin ya.
Ben bunu yiyeyim abi. Bak burada konuşmuyorum.
Halit konuş kardeşim, konuşmana olmaz, hayır
Sonra laf yapmayın. Çok büyük odaklanacağım.
Ne konuşacağım?
olmaz.
500 dolar yapıyorum zaten.
Çok büyük odaklanacağım.
Zaten benim boşluk tuşum da bozuk. Kırma oyunu gelse ben yine yapamayacağım. Ben niye elma yiyorum onlar? Hadi. Çok yavaş geliyor bana ya.
Biri yanlış yaptı. Aa! Allah kahretsin ya.
1000 yaptı. Reis 1000 yaptı.
Yanlışlıkla.
CS'yi bu odaklı oynamıyorum ha.
Ya bırak ya. Şerefsiz köpek, şerefsiz köpek. Kaç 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 kaç. Kaçamadım be.
Kafanı yersin işte öyle.
<laughs> Ready ver ya Halit, ready ver ya.
Yanlış odaklandım.
Aha sulu bir şey. Yarış mı lan?
Değil değil.
Ne ya, ne bu? Yarış abi.
Yarış geldi ya. Aa yarış değil.
Ya hayır abi vurmayın vurmayın.
Tamam vurma o zaman, gel vurma.
Ya vurma abi vallahi vurma. Ya ama Halit vuruyor muyuz kardeşim?
Halit bana vurma kanka, ben senin için vurdum.
Vuruyor.
Halit. <laughs> Halit sen kazan kanka. Sen. Oo!
Bana da vuruyor.
Aa şerefsiz. Halit biri senin biri benim kanka.
Oğlum siz başlattınız.
Biri senin biri benim.
Siz başlattınız. Bak abi Halit orada birinci oluyor, sen bana vur mal.
<laughs> Kardeşim olabilir, olabilir. Böyle şeyler hep olabilir, böyle şeyler. Oley. Aa su bana geldi. Çok iyi, çok iyi.
Siniz ya. Ama bana geldi.
Aa.
Ya bin yaptı adam.
Yes be, yes be.
Senin sorunu ya.
Ağlamayacaksın Fırat, ağlamayacaksın.
Ne ağlamayacaksın? Bir atıyorum.
Bırak, yarış geldi, yarış geldi.
Ama ona rağmen sizi yeneceğim oğlum. Bekleyin.
Ya bırak, bırak. Halit. Halit az kaldı Halit.
Bir yarışı gelsin de ben göreceğim sizi.
Atarım ki seni aşağıya.
Atarsın.
Atamam da atarım.
Ne bu?
İnce olan yerde bekleyelim Hüseyin.
Aynen aynen, ikimiz beraber duralım ortada. Ne bu? Ya yine bu ne ya?
SV.
Ha bu şey. Tamam.
Rastgele oldu. Düşen
Ya Halit yürü git. Ananı avradını.
<laughs> Ha, sen niye düşmedin? Aa ben kazandım. Böyle sikerler işte böyle.
Bu kadar.
Birisi fırladı.
Adam ol adam.
Sen adam olasın.
Of of.
Halit kanka koşu gelsin, bunu bayılta bayılta iniyoruz aşağıya.
Vuramıyoruz ki orada.
Vurabiliyoruz vurabiliyoruz. Şeyde diğer koşuda kanka dağdan aşağı koşuyoruz ya.
Vuramıyorsun. Gel.
Bu ne? Ben...
Oynayalım.
En çok beraber kalmak.
Oğlum her yer siyah gözüküyor benden oğlum. Oha mora bak, mora bak.
Bir çekti.
Halit kırmızı, Halit, Halit kırmızı, Halit, Halit.
Biliyorum biliyorum.
Abi siz nasıl bir pisliksiniz siz ya? Oğlum ne oluyor? Kahpeler. Şerefsiz köpekler.
Halit kırmızıyı al, kırmızıyı al, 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 al.
Hala kırmızıyı al diyor. Kahpesiniz oğlum. Al amına koydum.
Aa vuruluyormuş.
Al amına koydum o lavuğu.
Oha. Hızlı gidince daha fazla oluyorsun.
Tam vuramadım.
Aa!
700, 700 iyi abi, 700 iyi. Güzel güzel.
700 mü?
700 mü amına koyayım?
700 mü? <chuckles>
500 mü aldım? Kaç aldım?
500 aldım.
Oyun sonunda koşunca da saydı. Sayılmaz mı?
550. Tamam abi sen fazla almamışsın, güzel. Kahpe torunları size. Resmen 2v1 atıyorlar ya.
Halit siyah, siyah çok kötü oldu be kanka. Gözükmüyorsun ki ha.
Şimdi belli olmuyor.
Fight.
Abi salın beni. Bak adam gibi şeker topluyorum.
Adam gibi şeker toplamıyorsun ki kanka. Bak şimdi vuracak bak. Bak bak. Direkt bak.
Tekme atıyor. Ya tam şerefsiz, başka bir şey değil.
Ya abi beni uçurttu beni ya. Oha! Oha!
Değil bak. Abi abi.
İpne. Oğlum. <laughs> Ya abi ya.
Bana da vurdu ya.
Halit özür dilerim Halit.
Abi görüyorsun değil mi? Düşmanını gör abi.
Sen fazla fazla olabilirsin.
Düşmanını gör.
Geç geç. Aa bomba.
Tamam abi. Benim zaten rakibim Halit amına. Senin elbet bir yerde kötü oynayacak.
Ya abi sen niye bu beceriksizsin?
Niye oğlum? Bak ne güzel topladım. Bak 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 bak.
Yok abi çok yok olmaz.
Az kaldı az. Bir dağdan koşma gelse.
Onlar konuşuyor. Halit abi koyuyorsun.
Abi ne olur yarış gelsin. Hadi ya.
Onda sıfır yaptın.
Şut ne ya?
Benim adam çok yavaş atıyor ya. Benim şey bozuk ya.
Geldim abi. İşte bu.
Güzel abi. 30 puan 30 puan.
Adam 30 puan hesaplıyor ya. Böyle bir çirkeflik olabilir mi?
30 puan 30 puandır abi.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Öyle mi?
Adam ol adam.
Aa takıldım. Heh. Oo.
Koşu gelmezse iyi olur.
Asılı bir koşu geldi galiba.
Hayır hayır, koşu gelmedi.
Gol diyor. Hadi oğlum.
Allah kahretsin ya.
Yes be. Yes be. Yes be. Hop ananı avradını.
Geçtin lan.
Tamam önüm açıldı abi. Sıkıntı yok.
Aa!
Baba gidiyor. Baba gidiyor.
Aa, ben Halit sandım kendimi, yine düştüm aşağıya.
Hop şu birinci tur. Hop ikinci tura giriyor baba.
Allah kahretsin ya Halit ya.
Abi çok kolay. Siz niye bu kadar zor? Ya amına.
Ya şu
<laughs> Harbi o kadar zor değil lan.
Nasıl zor değil ya.
Oğlum baksana hiç durmuyorum. Bak siz bir de ağır gidiyorsunuz.
Bana bu kadar puan yeter herhalde ya.
O Halit 300 geldi.
Abi ağlayacağım ya.
<laughs>
Benimki daha fazla kayıyor gibi hissediyorum ben.
Puan farkı açıldı. Abi siz kötüsünüz kötü. Bak hop.
Hadi kaç yavrum. Hadi bakayım.
Güzel abi. Puan farkı da açıldı.
Hüseyin bak, Fırat'a puan aldırmazsak kazanabiliriz.
Son
Kanka o oyunda şansımız yoktu ya.
neleri hesaplıyor ya?
Hani bu ne? Traktör mraktör çalışıyor. Ha, araba yarışı ya. Öf.
Aa, güzel güzel abi güzel.
Siz bu oyunu buga sokuyorsunuz ha. Ben inanmıyorum buna.
<laughs>
Bak hepimize vurdu ama Fırat geri gitmedi bak.
Abi siz kötüsünüz kötü.
Bak.
Evet abi 3 kere vurunca geliyor.
Ananı ya. Lan oğlum.
Abi Fırat benden daha gerideydi ya. Yok böyle bir şey ya.
<laughs>
Abi bu işte bir şey var bak, ya da siz bir şey biliyorsunuz bana söylemiyorsunuz.
<chuckles>
Fırat yemin ederim benden gerideydi ya.
Abi gene çok kolaydı. Gene çok kolaydı ya.
Al ya, yine o kazandı ya.
<chuckles>
Abi yok böyle bir şey ya.